Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün Tiger İnşaat Şirketi'nin satış ofisindeyiz. Sizlere anons ettikleri, satışa sundukları son projeyi tanıtacağız. Tiger Güzel Tower, JVT lokasyonunda Jumeirah Village Triangle olarak geçiyor lokasyonun adı. JVC'nin hemen yanında, Marina bölgesine de 7-8 dakika mesafede. İki bloktan oluşan bir proje. 26 kat var toplam rezidans katı olarak. 2 kat bodrumumuz var. Bir kat lobi girişi, binanın entrance, resepsiyon girişi var. 4 kat podyumumuz var, araç park alanımız. Podyumun üstünde de sosyal katımız var, yüzme havuzumuz var. Arka taraftan gösterebilirsin Abdullah. Orada çocuk oyun alanlarımız var ve yürüyüş yolumuz var. Bu projemiz stüdyo daireler, bir oda daireler ve iki oda dairelerden oluşuyor. Stüdyo daireler şu cephede yer alıyor. İç cephelerde sosyal tesise, havuza bakıyor ya da şurada dış cepheye bakıyor. Bir oda daireler tamamen bu cepheye bakıyor. Şunların hepsi bir oda daire. İki oda daireler de binanın diğer tarafında komple hepsi iki oda daireler. Bu iki oda dairelerin manzarası Marina Skyview manzarası. Jumeirah Village Triangle lokasyonunda 3-4 katlı villalar var. O yüzden JVT'den Marina'ya bakarken sadece o villaları görürsünüz. Önünü kapatacak hiçbir şey yok. 2+1 dairelerin manzarası ve önü komple açık diyebiliriz. Stüdyo daireler sosyal tesis ya havuza bakar ya şehir manzarası, yan binalar oralara bakabilir. Bir oda dairelerde yine önünde şehir manzarası var ve önündeki diğer binalara bakar. O binalar da çok yüksek katlı binalardır. Onların da önü kısmen açık diyebiliriz. Fiyat olarak stüdyo daireler 660 bin dirhemden başlıyor. 5 yıl ödeme planıyla. Buradaki güzellik şu, 5 yıl vadeyle alabiliyorsunuz ya da 3 yıl vadeyle. 3 yıl vadeyle alırsanız 610 bin dirhemden başlıyor fiyat stüdyo daireler için. Ya da tamamını peşin alırsanız 515 bin dirhemden başlıyor stüdyo dairelerin fiyatı. Tamamı peşinde. 515 bin dirheme Dubai'de alabileceğiniz başka bir proje yok. O yüzden stüdyo daire tamamı peşinde çok avantajlı ya da 3 yıl ödeme planıyla 610 bin dirheme stüdyo daire buradan almak yine çok avantajlı diyebiliriz. Peşin alımlarda %25'e 30 yaklaşık olarak indirim sağlanıyor bu projede. Bir oda dairelerin biraz rakamlarından bahsedecek olursam 1.1-1.2 milyon dirheme 5 yıl vadeyle alabiliriz. 1 milyon dirheme 950 bin dirhem yaklaşık olarak 3 yıl vadeyle alabiliriz. Tamamını peşin alırsak bir oda daireleri 715 bin dirheme alabiliriz bu projede. İki oda dairelerde 1,5 milyon dirheme 5 yıl ödeme planıyla alabiliriz. 1.2 milyon dirheme 3 yıl ödeme planıyla alabiliriz. Peşin almak istersek 1 milyon dirheme 2 oda daire marina gökdelen manzaralı, önü açık olan komple Full ödemeyle 2+1 daireyi 1 milyon dirheme bu projeden alabiliriz. İsmi de harika, Türkçe bir isim, Güzel Tower. Tiger İnşaat Şirketi daha önce çok Rus isimleri koyuyordu projelerine. İlk defa bir Türk ismini Türk yatırımcıların ilgisinden dolayı verdi. Bir önceki projelerinde çok ilgi gösterdi Türk yatırımcılar Tiger İnşaat Şirketi'ne. Bu da güzel bir teşekkür onlar için. Güzel Tower projenin ismi. Full eşyalı teslim edilecek bir proje. A'dan Z'ye, halısından perdesine kadar, mobilyasına kadar her şeyiyle beraber buradan daire aldığınız zaman içinde olmuş olacak. Full eşyalı teslim. Tüm dairelerinde balkon var. Balkonsuz herhangi bir dairesi yok. Onun dışında bulunduğu bölgede public parklar da var. Halka açık parklar, yeşil alanlar. Binadan çıktığınız zaman çok rahatlıkla dışarıda parkla vakit geçirebileceğiniz güzel alanlar da var. Lokasyonu çok Dubai dışında değil. Tam Dubai merkezi de değil tabii ki. Ama orta ekonomik yatırımcı için, orta sınıf için birebir olan yatırım imkanı. Çok büyük bütçeleriniz yoksa aradığınız proje bu proje diyebilirim. Bir yerden başlamak istiyorsanız ya da Dubai'de bir deneyim yaşayayım, ilk projemi alayım, süreci de tanımak istiyorum diyorsanız kesinlikle bu projeden yatırım yapabilirsiniz. SPA'leri hazır. Bu projeden yatırım yaptığınızda SPA dediğimiz Sales and Purchase Agreement, alım satım sözleşmesi, tapuya işlenen. Tapuları da hazır. Direkt Golden Visa'ya da başvurabiliriz. Bu projeden 750 bin dirhem ve üstü yatırım yaparsanız 2 yıllık Golden Visa'ya başvurabiliriz. Hemen kimliğiniz çıkar, Residence Permit kartınız, oturum izniniz. 2 milyon dirhem üzeri yatırım yaparsanız da 10 yıllık Golden Vize bu proje aracılığıyla yine alabiliriz. Eğer bu projeden 4-5 daire ve üzeri alım yaparsanız da ekstra indirim alma imkanımız da mevcut. Toplu alımlarda geçerli bu sadece. Zaten peşin alımlarda %25-30 arasında indirim yapıyorlar. Ama toplu alıma iş girdiği zaman biraz daha bu oranı %2-3 daha arttırabiliriz çok rahatlıkla. Onun dışında projeyle ilgili anlatmak istediğimiz çok da fazla bir şey yok. O 3 yıllık, 5 yıllık taksit ödemeleri %60'a 40 ya da %70'e 30 ödeme planlarıyla geliyor. %60 inşaat bitene kadar, %40 anahtar tesliminde ya da %70 inşaat bitene kadar, %30 inşaat bittikten 2 yıl sonra vadeyle ödeyebiliyorsunuz. Bu proje hakkında daha fazla detaylı bilgi isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz, direkt arayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen likelamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.